Tipe bak ya, fok balığı gibi.
Ne diyorsun arkadaşım? Mır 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 konuşuyorsun, hiçbir şey anlaşılmıyor. Ne diyorsun ya?
Ya seni gönderip şu dükkana şöyle güzel bir hatun almak lazım ha.
Çırak olarak mı?
Ya çırak olarak değil de daha böyle bir halkla ilişkiler kisvesi altında yani.
E beni niye gönderiyorsun o zaman?
Vallahi şu an benim gördüğümü sen görseydin çoktan kovmuştun kendini ha. Fizan'a gitmişti.
İyi günler.
He, iyi günler, buyurun.
Kolay gelsin.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Sizde şişme bot bulunur mu?
Yeter ki piyasada talep oluşsun beyefendi. Bizde her şey bulunur.
O zaman talep ediyoruz. Bize çok acil şişme bot lazım. Şöyle sekiz on kişilik falan.
He. Oğlum koş bot getir.
Nereden kapayım?
La oğlum depoya bak işte, vardır depoda.
Giymek için mi, binmek için mi?
La oğlum adam sekiz on kişilikti. sekiz on kişilik bot giyilir. La yürü git.
Ee, o da doğru, doğru söylüyorsun. Bazen mantıklı düşünüyorsun.
Ayıptır sorması, siz ne yapacaksınız ki şişme botu?
Biz turizm ajantasıyız da rafting yaptıracağız müşterilere.
Yazık lan, dalga geçme.
He, yalnız rafting botu biraz pahalı olur ha.
Pahalı olmasın, yüzsün yeter.
Çok güzel söyledin. Vallahi böyle konuş benimle yeter yani.
Motor da ayarlayabilir miyiz ona?
He, ayarlarız, motor işi kolay. Aha, botumuz da geldi. <laughs> Burada mı şişirelim yoksa paket mi yapalım?
Yok yok, biz şimdi parasını ödeyelim. Akşam deniz kenarında şişirilmiş olarak teslim edin siz bize.
He, motor nasıl bir şey olsun? Tek zamanlı, çift zamanlı, zamanlı zamansız, yerli yersiz.
Ucuz olsun yeter.
Çok güzel vallahi, böyle konuşun benimle yeter ya. O zaman tek zamanlı Çin motoru veriyorum size. Hem zamanlı hem zamansız, hem ucuz hem çakma hem çıkma. Hediyesi bin iki yüz elli lira.
Çalışıyor değil mi?
He, hem çalışıyor hem okuyor. Öyle ekonomik yani.
Bot ne kadar peki?
Ya bot da bizim hediyemiz olsun.
Tamam o zaman. Motor kalsın, botu hediye olarak alalım biz.
<laughs> Allah'ım ya. Son zamanlarda duyduğum en şerefsiz teklif ya bu.
Teşekkürler. Siz de az çakal sayılmazsınız hani. <laughs>
Yok efendim, o sizin kendi çakallığınız. Ya alıyor musun botu?
Şişirip teslim edebilecek misiniz bu akşam?
Ya sen parasını verdikten sonra pişirip bile teslim ederim ben.
Peki. Peki, buyurun. Akşama görüşüyoruz o halde.
Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bakalım. Şerefsiz.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çalışıyor mu bu?
Ne bileyim ben.
İltica mı edeceksin? Ne demek ayol o?
Ay terki diyar etmek yengem. Yani bir ülkeden başka bir ülkeye fıyma olayı.
Ha, başka bir ülkeye mi fıyacaksın yani?
Evet. Yani maalesef.
E, Nihale şaşırdın sen iyice.
Aa vallahi yengem altı yıl boyunca günde altı posta dayak yeseydin vallahi da billahi da sen de şaşırırdın yani. Altı kere altı, otuz altı, otuz altı kere şaşırırdın yengem yani.
E, tamam da ablacığım e, başka bir ülkeye gideceğine boşan olsun bitsin.
Aa tümden dünyayı terk edeyim yani. Yok yok ben kararımı verdim yengem.
Gideyim de birazdan bavulumu toparlayayım bari.
Nihale, vallahi billahi yemin ederim Allah belamı versin abine söylerim.
Aa, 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 çüş. Ay çüş vallahi. Ay inandın mı sen yengecim söylediklerime? Gerçekten inandın mı? Ay vallahi çok alemsin yani. <laughs>
Ay şaka mı? <laughs> Şaka mıydı ya? Ay Nihale ya, kalbimi indiriyordun ya.
Ay ne bileyim yengem pat diye böyle inanacağını. Gerçekten şakaydı yani. Ee, eşekle yaşaya yaşaya ben de eşek şakası yapar oldum yani.
Öyle olursa böyle olur. Sonra şey olmasın ya.
Ya olursa olur. Nasıl olsa resmi bir evrağımız yok ki.
Ay iyi günler. İyi günler. Hesapta Yunan adası şeysi için gelmiştim ya ben.
Anladım efendim. Buyurun, hoş geldiniz.
Ay, İnşallah biletimi satmadınız başkalarına.
Aman efendim, öyle aynı bileti iki kişiye satmak gibi şerefsizlikler korsan turda kesinlikle olmaz.
Oh, oh, iyi, iyi. Allah'ım Allah'ım.
İsminiz neydi?
Ay Nihale otuz Şubat.
Evet, işte burada.
Ah, iyi.
<clears throat> Buyurun, biletiniz.
He. Ee, burada meşrubat fişi yazıyor.
Öyle yazacak tabii efendim. Ne de olsa insan kaçırıyoruz.
Aa, doğru tabii. İnsan kaçırıyoruz diye yazılmaz yani değil mi? Şş, tamam. Allah'ım Allah'ım. Bir dakika. Tamam. Hayrını gör dostum.
Hanımlar, sizleri de böyle alalım.
Ay kızlar. Ay siz de mi buradasınız? Ay.
Bana bak, takip edilmediğinden eminsin değil mi?
Ay sus kız, ağzından yel alsın. Nereden takip edecek? O dükkanda adamları kazıklamakla meşguldür şimdi yani. Ay vallahi da billahi da çok heyecanlıyım.
Ay sen mi ben mi?
Aa benden de o kadar.
Ay kızlar bir aksilik olmaz değil mi?
Ay sus kız, ağzından yel alsın. Vallahi maceradan maceraya atılacağız. Yepyeni hayat bizi bekliyor kızlar.
Abi kadro süper oldu be.
Vallahi ya. Buyurun buyurun.
Tabii tabii, oturun kızlar.
La oğlum sen ne yapıyorsun la? La çabuk olsana biraz, adamlar gelecek. Öyle pompa mı pompalanır la? Doğru şişir.
Arkadaşım acele ettirme. Ayrıca da Çin malı malı bu, bu kadar olur Çin malından ya.
Ya bırak hemen suçu Çinlilere atma oğlum ya. Bot Çin malı. Pompa Çin malı değil ki, polpa Çin o. Anam! Tıslıyor lan bu.
Belki Çince konuşuyordur ha.
La oğlum bırak gülmeyi, dalga geçmeyi. Manyak mısın sen? Şişir şişir. Anam patladı ya lan. Allah'ım ya.
Bak şunu görüyor musun? Çinlilerin yaptığı işi ya.
Arkadaşım bu belli oldu, patlayacak. Sürekli patlıyor. Yapacak bir şey yok ya.
La oğlum uğursuz uğursuz konuşma da şişir şunu ya. Ulan çekikler, ulan çekikler.
Yalnız arkadaşım sana bir şey söyleyeyim mi ya? Dünyanın ilk patchwork botunu imal ediyoruz şu anda. Şu anda fark ettim yani.
La başlayacağım bölkünden ha. Peştirtme şimdi hadi.
Arkadaşım şişiyor şişiyor patlıyor ya.
La çabuk olsana oğlum hadi lan. Anam pöf gene patladı ya. Ulan Çinliler ya. Aç şu bantı at.
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum bant gitti. Adam gibi atsana ya. Elimle mi tutacağım ki? Çinliler yeni bir şey geliştirmişler. Ee, patchwork. Poç... Söylesene oğlum.
Patchwork.
Patchwork mü?
He, patchwork. Vallahi Çinlilerin yeni icadı bu. Son dönem teknolojisi bu şekilde yani. Ee, değil mi lan?
Ee, yaşasın Çinliler ya, o kadar yani.
Hah, bizimkiler geldi.
Ha. Oğlum bunlar ne biçim raftingçi lan? Böyle raftingçi mi olur?
Ya arkadaşım zaten denizde rafting olmaz ki, rafting yok.
Anam bu da nereden çıktı?
Hadi hanımlar biraz acele edin. Sahil güvenlik neredeyse gelir.
Ne yani, bu botla mı gideceğiz Yunanistan'a?
Anam Yunanistan mı? Ne oluyor lan? Ne Yunanistan'ı?
Ne oluyorsa ne oluyor abicim. Biz paramızı aldık. Hadi yavaştan kaçalım abicim ya.
Dikkat çekmemek için ablacığım. O bakımdan yani.
Biz bota nasıl sığacağız? Bir sürü valizimiz var.
Tamam ablacığım, siz binin gidin. Biz arkanızdan valizlerinizi başka botla göndereceğiz.
Oho, bu ne rezalet.
Vallahi baştan deyin. Ben valizimi bırakmam.
E ben de bırakmam.
Ben hiç bırakmam.
Gidecek misiniz, gitmeyecek misiniz kardeşim?
Tamam tamam gidiyoruz.
Ne bağırıyorsun be? Kaba şey.
Tamam, susun gari kızla. Kızdırmayın herifleri, komşu ataları.
Yunanistan'a kadar gidebilecek mi bunlar sence?
Hiç sanmıyorum. Sandalla gönderdiklerimiz bile gidemedi.
Bir kürekçi verelim yanlarına, yazık.
Olur, nasılsa bedava.
Ha Koray Bey, biz artık gidelim. Siz de hayrını görün. Hadi görüşmek üzere.
Sen gidebilirsin. Asistanın burada kalacak.
Olur.
Ne? Ben kalmak istemiyorum, ben kalmak istemiyorum. Ben lütfen ben kalmayayım ya. Ben kalmak istemiyorum lan.
La oğlum nereye kalmak istemiyorsun? Adamın elinde silah var. Senin elinde ne var? Hiçbir şey yok. Onda silah var. Mecbur kalacaksın. Kalıyor kalıyor merak etme. Ben gidebilir miyim şimdi?
Tamam. Git.
Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun ahmak? Sen bota bineceksin.
Ben ne yapacağım botta ya? Gitti diye bak.
Tamam işte. Yunanistan'a gideceksin. Şişko burada bizimle kalacak.
Lan yaşasın lan vallahi.
Ya bu gitsin. Çok güzel sirtaki yapar.
Bin lan.
Tamam bindim be.
Siz de binin.
Allah'ım Allah'ım bu hiç iyi olmadı şimdi böyle.
Çabuk.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.